Şu an dünyanın en büyük kapalı çarşısına geldik. Hadi hep birlikte bu kapalı çarşıyı gezelim. Burası dünyanın en büyük kapalı çarşı komplekslerinden biri. Kapalı çarşıda gezerken nelerle karşılaşacağız Ali?
Bak, her şey olabilir. Her rastada farklı farklı çeşitler var. Halıyla, ayakkabıyla, kıyafetlerle, baharatlarla.
baharatlar, Yaklaşık 7 kilometrelik sokaklardan ve birçok dükkanlardan oluşuyor burası. Buradan Evliya Çelebi, İbni Batut ve Marco Polo gibi büyük gezginler geçiyor. Evliya Çelebi ise bu seyahatnamesinde buralardan hep bahsediyor. Zaten Tebriz öyle bir şehir ki şairler, şiirler, edebi eserler çokça görülüyor buralarda.
Evet.
Görüyor musun?
Ceviz qabığından, nar qabığından.
13. yüzyıldan itibaren İpek Yolu'nun en büyük ticari merkezlerinden biri olmuş. 2010 yılında UNESCO Dünya Mirası olarak kabul edilen bir yer burası.
دانشگاهدا اوستاد.
Bugün hala İran kültürünün kalbinin attığı yer burası.
یورولمایاسینیز. چوخ واختینیز خئییر اولسون.